İngiltere Premier Lig'in dokuzuncu haftasında Brentford, sahasında Liverpool'u konuk etti. Nefes kesen mücadeleyi üç ila ikilik skorla ev sahibi ekip kazandı. Arne Slot'un öğrencileri ligde üst üste dört maçında da galibiyet sevinci yaşayamıyor. İngiltere Premier Lig'in dokuzuncu haftasında Brentford ile Liverpool karşı karşıya geldi. Karşılaşmada kazanan üç ila ikilik skorla ev sahibi takım oldu. Arne Slot'un öğrencileri ligde dört maçtır galibiyet yüzü göremiyor. Galatasaray'dan sonra, temsilcimiz Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool'u bir ila sıfır mağlup etmişti. Bu yenilginin ardından İngiliz ekibinin lig performansındaki düşüş dikkat çekti. Brentford ilk yarıyı önde kapattı. Maçın ilk yarısında Brentford Ouattara'nın golüyle beşinci dakikada öne geçti. kırk beşinci dakikada ise ev sahibi Schad'in golüyle farkı ikiye çıkardı. İlk yarının son saniyelerinde Kerkez ile Liverpool farkı bire indirdi. L I V E R P O L yine mağlup. İkinci yarıda Brentford penaltıdan durumu üç ila bire getirirken, doksanıncı dakikada Mohamed Salah'ın golüyle Liverpool skoru üç ila iki yaptı. Ve karşılaşma bu sonuç ile tamamlandı. Slot'un öğrencileri ligde dört maçtır galibiyet yüzü göremiyor.